6 Şubat'ta meydana gelen ve Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgede hayatın normale dönmesi için çabalar sürerken, vatandaşlar kiralık ev bulma konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Kahramanmaraş'taki kira hakkında çok buluyorum. Yani o kadar aşırı gidildi ki ne. Bir zamanlar İstanbul'da böyle bir konu olduydu. Şu anda İstanbul'u da yakaladık yani kira konusunda. Çok fazla yani bence çok fazla.
Ev sahiplerinin vicdanına kalmış. Bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Depremden sonra böyle olduk. Kendi evimde yıkıldı. Dumlupınar'da vardı. Kirada da oturuyorum. Ha, şikayetçi misin dersen, hani iyi ev sahibi, kötü ev sahibi diye ikiye ayırmak gerek. Bazıları çok vicdansız.
Deprem sonrası birçok evin hasar görmesi ve yıkılması kiralık ev talebini artırırken, mevcut ev sayısının yetersiz kalması ve bu nedenle fiyatların hızla yükselmesi vatandaşları zor durumda bırakıyor. Depremin yarattığı tahribat nedeniyle evlerini kaybeden ya da oturulamaz hale gelen vatandaşlar güvenli bir yaşam alanı arayışına girdi. Vatandaşlar bununla birlikte kira fiyatlarının da fahiş seviyelere ulaştığından şikayetçi. Aksu TV olarak vatandaşlara Kahramanmaraş'ta kira fiyatları hakkında düşüncelerini sorduk.
Fiyatlar çok yüksek. Yani bugün günümüzde 12.500 lira olan bir emekli maaşının kira en düşük benim o bölgeler 8-9 bin lira. Oldukça fazla yani.
Ben Kahramanmaraş merkezde yaşamıyorum ama Andırın ilçesinde yaşıyorum. Oradaki kira fiyatları yani olması gerektiğinden çok çok fazla.
Türkiye şartlarında normal. Türkiye genelindeki olan fiyatlara göre çok iyi. Bana göre yani.